7, 8, 9, 10. Bacak çek. 1, 2, 3, 4, 5. Bravo.
Hocam.
6, 7, 8, 9.
Hocam Azrail'i gördüm hocam.
Oğlum biz boşa demiyoruz. Ey yavrum ey, Azrail'i görme garantili. Öyle işte Ali.
Hocam gerçekten görüyorum hocam.
Lan ne gerçekten, yat planka. Yat planka. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12.
Hocam vallahi geldiler hocam.
Oğlum ne Azrail'i, devam et. Kafa bulma haydi.
Hocam geldiler hocam.
4, 5, 3, 2, 1. Şınav çek, şınav çek. 1, 2, 3, 4, 5.
Hocam bana bir şeyler oluyor hocam.
Ne oluyor Ali, iyi misin? Ali.
Benim adım bomba, soyadım ölüm lan.
Ali iyi misin Ali? Ali iyi misin Ali? Kendine gel Ali. Ali, Ali kendine gel Ali. Kendine gel. İyi misin?
Hocam Azrail önümden geçti ya.
İşte bizde antrenmanlar böyle oluyor.